Şimdi Mehmet bak ağa senden olarak dayı. Şimdi bu bizim avrat bir seneden beri bana yaptırdıklarını söyleyeyim sana. Oturma grubunu değişek dedi, oturma grubunu değiştik. Yatak odası dedi, eskidi dedi, yatak odasını değiştik. Komple ha. Halılar eskidi dedi, halıları değişek dedi, halıları değiştik. Herif dedi perdeler eskidi dedi, perdeleri değiştik. Mutfak dedi eskidi dedi, küçük geldi dedi, mutfağı dedi, balkona katak dedi, mutfağı değiştik. Buzdolabı eskidi dedi, büyük buzdolapları çıkmış dedi. Şimdi onlar modaymış dedi. Gittik bir tane büyük buzdolabı aldık Mehmet, eskisini de balkona koyduk. Şimdi iki tane buzdolabımız var evde. Dünyanın elektrik parasını verdik. Çamaşır makinesini değişek dedi, değiştik. Bulaşık makinesini değişek dedi, değiştik. Komple mutfağın dolabını değişek dedi. Artık bunların modası kalmadı dedi. Gittik onu değiştik. Televizyon eskidi dedi. Gittik şu yeni dedi. Ergi televizyonlar çıktı dedi. Şimdi ergi televizyonlar oluyor ya Mehmet. Televizyonu değiştik. Bak mutfakta televizyon var. Oturma odasında var. Yatak odasında var. Çocuk odasında var. Yani utanmasa bizim avrat tuvalete kadar televizyon koydurucu. Yani ben evde ne var ne yok her şeyi değiştim Mehmet. Bir avrat kaldı. Şimdi avradı da değişirsen tam olacak yani. Yani kulağına gitmesin de kendinin. Dinimi imanıma zor zapt dedim. Kendi kendimi yeni zor zapt dedim Mehmet. Bir ev komple değişir mi ya? Nasıl somyanın neyi var avrat diyeyim. Yani oturik bak ne güzel. Neymiş lan bunun modası geçmiş. Senin ne modan geçti avrat, ben seni değişeyim mi? Değişmeyeyim.